Sevgili dinleyiciler, Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kala göç ve din ilişkisini gündemimize taşıyoruz. Konuğumuz Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Halit Çil. Halit Çil şu an telefon attığımızda. Sayın Çil merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasılsınız efendim?
E, gayet iyiyiz, heyecanlıyız e, Ramazan dolayısıyla e, ve inşallah ileride umutlarımız dolayısıyla heyecanlıyız inşallah.
İnşallah efendim, bu heyecan bütün dünyaya, bütün yeryüzüne huzur olup doğuyor ve bütün insanlığın belki de en çok ihtiyaç duyduğu günlerde bir umut kapısı halinde hayatımıza giriyor. Biz de bu heyecanı paylaşıyoruz. Efendim bugün çok önemli bir konuyu gündemimize taşıdık. Göç ve din ilişkisini konuşalım istiyoruz. Malumunuz akla hemen hicret gelir. Ancak bu dünyadan ahirete olan da bir göç elbette ve din bu konunun anlaşılmasında da çok önemli işlevler üstleniyor. Neler söylemek istersiniz göç ve din ilişkisine dair efendim?
E, göç e, geniş bir kavram yani ve üstelik sadece e, dinin alanına giren bir kavram da değil.
Evet.
Özellikle e, sosyoloji, psikoloji e, ve hatta iktisat e, birçok bilimin alanına giren bir kavram. Çünkü e, insan faktörü söz konusu ve insanı ilgilendiren her bilim bununla ilgili e, fikirler beyan etmiş. E, din ve göç ilgisi e, biraz daha farklı bir boyuta evriliyor. Ee, özellikle e, İslam'da göç, çünkü aslında diğer dinlerde de var.
Hı hı.
E, burada daha çok e, kutsal boyut e, öne çıkıyor. E, ama İslam'da e, göç biraz böyle farklı boyutlarla aslında önümüze çıkıyor. Şimdi ilk başlangıcını hemen şöyle bir ön e, sahnesini hatırlayacak olursak, e, işte altı yüz on yılında miladi olarak e, ilk vahyin gelişiyle beraber e, Hazreti Peygamber e, Mekke'de ciddi bir direnişle karşılaşıyor. Ve bu direniş neticesinde e, altı yüz on beşli yıllarda Habeşistan'a aslında ilk hicret yapılıyor. Hatta bu Habeşistan hicreti iki kere e, yapılıyor birer sene arayla. Yani burada e, amaç tabilerine bir nefes aldırmak. Çünkü baskılar dayanılmaz, dayanılmaz hale gelince e, doğal olarak da e, onları daha e, serbest ve daha adaletli bir yere yönlendirmiş oluyor. Habeşistan hicreti aslında İslam'da büyük hicretin bir provası gibiydi. Çünkü daha sonra özellikle bizim hicretle anladığımız ve aslında genel olarak anlaşılan şey Medine'ye, Mekke'den Medine'ye, daha doğrusu o dönemdeki adıyla Yesrib'e yapılan büyük hicret anlaşılıyor. Bu büyük hicrette E, üç boyutu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bir tanesi, evet, e, bu toptan yapılan bir hicret. Yani Mekke'deki Müslümanların tamamını ilgilendiren bir hicret. Bunların tamamının Yesrib'e, daha sonraki adıyla Medine'ye gitmeleri öngörüldü ve bu ayetlerle izin verilen bir durum. Yani mesela Habeşistan hicreti biraz daha farklıydı. Orada Hazreti Peygamber e, tabiri caizse siyasi bir kararla tabilerini e, göndermiş oldu Habeşistan'a. Niye burada? E, orada zulüm görmeyeceklerini öngörerek. Ama e, Medine'ye yapılan hicret biraz daha farklı bir boyuta evrildi. Çünkü artık daha büyük ve daha e, toplumsal e, bir göçten bahsediyoruz. Şimdi burada e, özellikle değinmek istediğim üç yönü var bunun. E, bir tanesi e, yurt bulma meselesidir. Yani bu ayetle emredilen bir şeydir. Yani İslam dinine girmiş Müslümanlar e, sayıları e, artmış vaziyette ve bunlar e, özellikle ne kadar e, dünyevi e, malları varsa tamamını bırakarak e, sadece biraz taşınır zinet eşyalarını yanlarına alarak e, Medine'ye e, gitmeleri öngörüldü. Şimdi burada Enfal suresi, Nisa suresi ve hatta aslında e, bir on beş yirmi civarı ayette şu kalıp ifadeyle e, karşımıza çıkıyor. E, İman edenler ve hicret edenler. E, niye böyle bir şey öngörülmüş? Çünkü e, Müslümanlara bir yurt lazım. E, bu yurt e, Mekke olamıyor çünkü Mekke'de nefes alamıyorlar. Ve burada dinlerini yaşayamıyorlar, e, tebliğ yapamıyorlar e, ve ileriki safhada e, bir devlet kurmaları mümkün görünmüyor. Burada da Hazreti Peygamber e, yine ilahi yönlendirme ile e, bir yurt arayışına giriyor. Aslında ilk seçenek Taif'ti. E, Taif'e gitme sebeplerinden biri buydu. Ama e, Taif e, bu seçeneği reddettiği için biraz daha vakit geçerek e, devreye Medine girmiş oldu. Burada iman edenler, hicret edenler, işte Allah yolunda e, canıyla, malıyla cihat edenler, muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler, bunların tamamı birbirinin dostu olarak görüldü ayette. Ve hatta aslında mesela Enfal suresinde şöyle bir ibare geçer. Ee, inanıp hicret etmeyenlerle hicret edene kadar sizin dostluğunuz yoktur.
Bu çok ciddi bir tehditti. Yani şu, Mekke'den e, Medine'ye hicret öngörüldü, izin verildi ve insanların çoğu, veya Müslümanların e, çoğu hicret ettiler ama hala Mekke'de kalanlar oldu. İşte bu Mekke'de kalanlara bir tehdit mahiyetinde bir ayet. Yani o hicret etmeyenlerle hicret edene kadar dostluk kurmayın e, manasında bir ayet. İşte bu da hicreti zorunlu hale getiriyor. Ki daha sonra hatta yine Nisa suresinde e, işte hani biz e, ezilen bir toplumduk, e, işte e, yani aciz bırakıldık, zayıflardık diye şikayet edenlere melekler diyecek ki Allah'ın arzı geniş değil miydi? Neden hicret etmediniz? Gibi e, dediğim gibi böyle e, yirmiye yakın civarı ayette e, bu öngörülüyor. Şimdi bu, bu bir yurt arayışı ve e, bu büyük hicretle beraber bu yurda kavuştular.
Evet.
Yani Yesrib Medine'ye döndü ve dönüştürüldü ve Medine'de Hazreti Peygamber e, bir devletin temellerini attı. Şimdi daha sonraki e, dönem zaten devlet boyutu. Yani çünkü bir şehirde, bir mıntıkada devlet kurabilmeniz için sizin birinci olarak ihtiyaç duyacağınız şey nüfus. Çünkü yani devleti insanlarla kurabilirsiniz ancak. Yani küçük gruplar sadece göçebe topluluklar olarak yaşayabilir. Onun için de Medine'de hicretin ikinci aşaması devlet boyutu. Burada da Hazreti Peygamber'in yine aslında e, siyasi hamlelerine şahit oluyoruz. Mesela e, diğer yani Medine dışında yaşayan Müslümanların e, Medine'ye gelmesini istiyor Hazreti Peygamber.
Evet.
Neden? Çünkü Medine'de çoğalması lazım ve çoğalması lazım ki devlet boyutuna gelebilsin. Ve bu da hakikaten e, baktığımızda e, belli bir safhaya kadar e, özellikle mesela Hudeybiye bir dönüm noktasıdır burada. E, bu safhaya kadar e, hala hicretle yükümlü tutuldu insanlar.
Evet.
Çünkü orada nüfusu çoğaltmaları gerekiyor. Üçüncü boyutta aslında e, bizim daha genel anlayabileceğimiz bir hicret boyutu gündeme geldi. Bu da mücadele veya mücahede veya cihat boyutu. E, cihat dediğimde sadece savaş e, aklımıza gelmesin. E, komple bir e, mücadeleden bahsediyoruz. E, burada da özellikle e, işte Hendek Savaşı'ndan sonra Hazreti Peygamber artık hicretiniz memleketinize dönmenizdir dedi. Niye artık? E, çünkü devlet kuruldu, orada belli bir nüfusa kavuştu Müslümanlar ve diğer tarafların da bu tebliğe ihtiyacı var. E, doğal olarak da yönlendirmeyi artık civara yapmaya başladı ve hatta E, daha sonra Mekke'nin fethinden sonra e, Hazreti Peygamber ilginç bir şey yapar. Medine'ye hicreti artık yasaklar. Yani artık Medine'ye gelmenize gerek yok. Neden?
Evet.
Çünkü herkes bulunduğu yerde artık dinini yaşayacak, tebliğ edecek. E, fakat şöyle bir problem çıktı e, Cem Bey. O da şu, e, şimdi Medine'ye hicret edip e, muhacir sevabına erişmek isteyen Müslümanlar var.
Evet.
Şimdi bunu, bunları da kırmaması lazım. Orada da e, çok e, ciddi manada aslında hicreti dönüştürdü e, Hazreti Peygamber. E, burada da ahlaki bir boyut söz konusu oldu. Yani şöyle dedi, yani e, gerçek muhacir kimdir? Gerçek hicret eden kimdir? Gerçek hicret eden Allah'ın yasak kıldığı şeyleri terk eden.
Evet.
Şimdi bu, bu bir yer gerektirmiyor. Yani Allah'ın yasaklarını her, herkes bulunduğu yerde terk edecek. Yani
Manevi bir göçü kastediyor aslında, değil mi burada?
evet, e, ahlaki boyut dediğim bu.
Evet.
E çünkü bu insanlar da e, hicret sevabına nail olmak istiyorlar.
Hı hı.
E, ama e, herkesi Medine'ye toplamanın da e, bir e, mantığı yok. O bu siyasi olarak da çok da uygun bir şey de değil ve dini olarak da uygun değil. E, ama e, Hazreti Peygamber diğer insanların da e, bu e, havuza girmesini istiyor. İşte burada ahlaki boyut devreye giriyor.
Evet.
Yani e, Allah'ın yasaklarından kaçınmak, emirlerini yapmak. Zaten e, hicretin kökünde terk etmek vardır. Yani e, işte burada günahları terk ederseniz siz diyor hicret sevabına nail olursunuz. Yani burada ahlaki boyutu herkesin bireysel olarak aslında omzuna yüklemiş oldu.
Evet.
Ve modern dönemde de baktığımızda e, daha çok bu yön devreye giriyor. Yani e, ahlaki boyut devreye giriyor. Ama tabii ki yine <clears throat> şartlar oluştuğunda yurt boyutu, devlet boyutu bunlar da e, oluyor zaten e, işte savaşlar dolayısıyla işte insanların zorunlu olarak yer değiştirmeleri yine bu kapsamda değerlendirilebilir.
Evet. Sayın Çil, şimdi çok güzel özetlediniz. Teşekkür ediyoruz. E, Asr-ı Saadet döneminde Ensar'ın muhacire, muhacirin Ensar'a davranışları aslında günümüzde de örnek teşkil edecek, teşkil etmesi gereken e, bir iletişim ve işbirliği halinde. E, ve e, sonrasında sizin de bahsettiğiniz gibi o manevi göç süreci, yani kötü ve günah olandan iyiye, doğruya, sevaba doğru yönelim e, aslında bir göçü ifade ediyor. Ve e, galiba e, tüm çarelerin tükendiği zamanlarda açılan bir e, kapı halinde e, hicret, yani bir diyardan diğerine gitmek, e, değil mi Sayın Çil?
Evet, çünkü zaten <clears throat> affedersiniz Nisa suresinde işte o meleklerin hani <clears throat> biz aciz insanlardık gidemedik e, diyenlere Şöyle bir soru soruyorlar. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Neden hicret etmediniz?
Evet.
Yani çünkü her zaman bir seçenek vardır. Her zaman bir kapı vardır.
Hı hı.
Yani dolayısıyla işte modern dönemde de evet insanlar bir yerden bir yere gidiyorlar. Fakat şu da bir tercih. Yani insan bulunduğu yerde sebat edebilir. Ama buna dayanamayacak olan insan grupları vardır. İşte çocuklar, kadınlar vesaire. Doğal olarak aslında hicret hayatın kopmaz bir parçası.
Hı hı.
Yani sadece savaş boyutuyla hicret anlaşılmamalı. Yani toplumsal boyutuyla bugün ekonomik olarak yapılan göçler, siyasi olarak yapılan göçler, iş olarak yapılan göçler, hatta ilim elde etmek için yapılan göçler. Yani göç hayatın ayrılmaz bir parçası. İnsan sadece bir yere bağlı kalmayabiliyor. Niye? Çünkü şartlar onu zorluyor. Dolayısıyla burada asıl olan şu, yani en umutsuz gördüğümüz anda bile muhakkak bir kapı çıkıyor, bir kapı var.
Evet.
Dolayısıyla yani Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz ayeti bu bapta da anlaşılmalı.
Evet.
Yani evet zorluklar olacak ama zorlukla beraber yine ayetin söylediği kolaylık vardır.
Evet.
Yani işte hicret o kolaylığa doğru yol almaya bir, bir, bir teşebbüs. Onun için yani bunu fakat amaçlı yapmak herhalde en erdemli olan bu. Yani e, rastgele bir göç değil, e, amaçlı göç yapmak.
Evet.
Yani belli şeyleri, belli sonuçları elde etmek ve e, işte İslam'da hatta ilahi kelimetullah dediğimiz şey, yani e, tebliğ dediğimiz şey ve bunun için e, İslam alimleri ve hatta daha öncesinde sahabiler e, dünyanın her tarafına yayıldılar. Yani e, bu da e, göç kapsamında.
Evet.
Ama bizim hicretle özellikle bu e, yurt, devlet ve cihat e, boyutunu e, unutmamamız gerekiyor. Ve yine son safhada özellikle e, gerçek muhacir tanımını unutmamak gerekiyor.
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ramazan'a sayılı günler kala Akdeniz'den Toroslara programına katıldınız. İslamiyet'te göçün yeri ve önemine değindiniz. Ee, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Halit Çil. Ee, çok teşekkür ediyor. Ee, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz ve hayırlı, mutlu bir Ramazan diliyoruz size efendim.
Çok teşekkür ediyorum.